Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün örümcek bölümünün üçüncüsünü çekiyoruz. İkincisini çektim ama şey yapmadık yani, onu ikinciyi çekiyorum falan demeyi unutmuşum. Çok özür dilerim. Ben diliyorum sizden.
Ne var?
Alvin ne yapıyorsun?
<laughs>
Neyse devam edelim o zaman.
Ya arkadaşlar bu çok sıkıcı. Oy verin şu can.
Toz oluyor. Aynen. Bir kişi daha verirse olur.
Bu ne şimdi çıldırmış. O zaman biz de her zaman buraya gelmeyeyim de adam da her zaman oraya gitmesin.
Aynen arkadaşlar ben kaçıyorum. Ben kaçıyorum.
Gidemiyorum ben.
Evet.
Zıplama yok.
Gidemiyorum. Zıplayamıyorum.
Ya sen de bir gitme ya adam adam gitme gitme.
İlerleyemiyorum. Madem öleceksin niye gidiyorsun? Bir adam.
Evet.
Yatsana çadırında güzelce.
Öncelikle her zaman yiyor.
Örümcek sen de yeme.
Evet. Çok kadar susuyor ya.
Yani. Başladık mı? Evet. Koş koş koş.
Başladık.
Alvin koş.
Koşun koşun koşun.
Alvin şimdi çabuk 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 yeşil anahtarı alacağız.
Yeşil anahtar.
Ben şeyi alacağım. Alvin sen yeşil anahtarı bul.
Tamam.
Ben de hemen gidiyorum gidiyorum buradan bakalım.
Ay oradan yazılmış buraya.
Merdiveni alıp geliyorum ben. Bekle bekle bekle. Hemen alıp geliyorum.
Ay dur arkadaşlar.
Bulun bulun bulun.
Işığım çok karanlık.
Bulamadım. Ay yeşil anahtarı buldum. Yeşili buldum. Ay yeşili aldım ben.
Aa, tamam.
Başladı.
İyi. Arka bahçeden geliyor.
Ben şu anda 10 bahçedeyim. Ön bahçedeyim.
Ya arkadaşlar. Öncek beni. Hayır köpek. Hayır. Buradan.
Evin içinde mi şu anda?
Evet.
Ses. Geliyor mu?
Ama açtılar. Orayı açtılar.
Tamam Alvin bekle.
Ben burayı açtılar.
Allah geliyor. Ay sıkıştım. Yiyecek beni, yiyecek beni. Ay yanlış yerden geldim vallahi yanlış yer. Allah! Sıkıştım kaldım.
Aba. Ben değil.
Alvin ben sıkıştım kesin öleceğim.
Aba. Ben feden anahtar buldum ama nerenin bilmiyorum.
Alvin ben kesin öleceğim. Kaldım burada.
Ay. Tamam. Ya bu oyuncak koymuş. Nereden çıktım şimdi ben?
Koş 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 çabuk. Hayır hayır hayır.
Ya ben açıyorum o koyu. Ben açıyorum o koyu. Allah'ım ya. Git be sen de gideceksen.
Abla o zaman örümcek de bizim evimize gelmedi.
Ya sen de bir git ya Allah Allah.
Baba bir tane anahtar buldu. Bu ne yani?
Aynen ben burada oyalıyorum bir tane çocukla, siz de açmaya çalışın çabuk. Ben zaten burada takıldım yani, kaldım burada. Örümcek baksana orada bekliyor beni.
Baba şipçeyi buyuracağım. Şipçeyi çıkacağım oynayan.
Abi yeşil anahtarın orada olduğu yere git. Orada turuncu anahtar var.
Hayır, hayır, hayır.
Çabuk çabuk çabuk. Hayır.
Baba, baba gitmem gerekiyor, gitmem gerekiyor.
Benim de gitmem gerek.
Hayır çocuk kurtaracağım hemen ya.
Hemen.
Uf, kurtaramadı.
Arkadaşlar ben buraya şeyini açtım.
Ay, ay.
Hadi neredesin?
Ya küçük karakterimi çoğumuş.
<gasps> Geliyor, hayır.
Ama ben önce istiyorum. Belki seni sakayabilir. Ama önce yukarıya çıkıyor.
Geliyor, gördüm gördüm.
Ama ya koydu.
Az daha gidiyordum. Açtılar mı şimdi?
Ya bu tip ne ya? Bu tip ne?
Şurayı kırmam gerekiyor.
Bu tip ne köpek? Ne? Anlamadım. Ne? Biz köpekten konuşuyoruz ama köpek konuşmuyor.
Koş.
Ama moyanakları kırmışlar.
<gasps> Ben kırdım orayı.
He.
Mor anahtarı açmak için daha pili bulamamışlar.
Ama gidiyor koş.
Allah'ım ya Rabbim. Daha pili bulmamışlar. Şuradan kaçalım, kaçalım, kaçalım. Lan.
Köpek sen de yemek ye ya.
Hadi lütfen beni bulma.
Aba.
Allah! Kaç, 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 kaç.
Aba çabuk aba çabuk.
Hayır, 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 kaçın. Arkadaşlar.
Aba gidiyor köpek gidiyor.
Yedim. O. Bir dokunmayla öldüm arkadaşlar ya.
Evet ya.
Arkadaşlar. Bu bekleme süresine çok şey yani uzun.
Bir kış kaldı.
Bir kız mı? Hadi yaparsın zaten. Ay, daha pili bulamamış. Pili bulamamış, sonra anahtarı alıp açamamış. Ben olsaydım yapardım.
O anahtarı açacaksın canım.
Arkadaşlar burada kandan korkanlar buradan kanı kapatabilirler. Ama ben korkmuyorum, o yüzden açayım.
Evet.
Ama korkanlar oldu diye kapatıyorum şimdilik.
Aslında asla kapatmam. Benim telefon dondu yine.
Ama
Gitmiyor. Örümceği göremiyorum ben şu anda.
öyle uyuyor şu anda. Ben de uyuyor.
Niyeyse. Neyse. Örümcek kendini değiştirmiş. Evet. Köpek şeklindeydi. Arkadaşlar bakın ben ölmemişim ya. Hala örümceği falan görüyorum. <laughs>
Peki o şeyler ne?
Böyle. Ha? İki çocuk var herhalde.
Ne? Ne? Aa, bir oyun da bir de girmiş bu oyuna. Bakın arkadaşlar, ben oynuyorum.
Alvin oynamıyor arkadaşlar bu çocuk ya. Arkadaşlar ben gidiyorum böyle.
Ay arkadaşlar.
Ay zıplayamıyorum ama.
Ay bu benim karakterim değil arkadaşlar.
Ay arkadaşlar duydunuz mu ne dedim? Ay arkadaşlar o benim karakterim değil, neyse boşver boşver dedi.
Ya, benim boştu.
Bu çocuk içeride.
Abi yemiyor.
Aa, yiyemiyormuş çünkü. Çiğ ne ya? Çimde.
Aa, orada.
Yemek mi istemiyor, yemiyor mu?
Belki şarkı yapıyor bu.
<laughs>
Ne yapıyor? Anne
Hadi bu çocuk burada onu oyalayacak. Bu çocuk da onu açacak. Aferin. Ay benim elimde kılıç varken şurayı açsaydım da böcek ilacını alsalardı.
Üç oyuncu baba. Oyuncunun anahtarıydı.
Evet. Aferin. Aferin, git. Git aç böcek ilacını al. Hadi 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 hadi. Aç orayı. Aç aferin. Şimdi git böcek ilacını almak için oradaki turuncu anahtarı al. Aferin. Aa, çocuk böcek ilacını aldı. Alvin bir tane çocuk böcek ilacını aldı.
Aa, ilk zaman o anahtarı bulmuştum.
Niye almadın? Yani kılıcı bana niye söylemedin?
Aldım.
Ben de vardı o şey.
Baba. Ama söyledim.
Orayı açma şeyi vardı ben de. Niye bana demedin? Aa bir çocuk daha geldi.
Aa, ben onu isteyeceğim.
Evet arkadaşlar bakalım.
Aa, bir çocuk daha gelmiş.
Aa. Ay bunlar <laughs> ne oluyor ya? Gittikçe artıyor arkadaşlar.
Evet.
Bu kız ne kadar komik ya.
Ya bu kızın üstü yeşil.
Ay böcek ilacını alan çocuk öldü.
Aa, gidemiyor.
Böcek ilacını alan çocuk öldü.
Aa, bunu şimdi o zaman. Bu da çok çirkin.
Aynen çok çirkin. Ben sana benzeyen kızı yapayım.
Ya ben yeşil cüce işleyeceğim.
Ya bir araya kayandı.
Sana benzeyen çocuk ay. O da mı yakalandı o yeşil renkte olan kız? Ay, hadi hadi.
Evet.
Aferin geç. Çıksana kızım. Al onu. Alsana kızım, ona ihtiyacın var ha. Aşağı git şimdi git. Kızım git sene. Tamam. Şimdi git. Git aşağı. Aşağı in çocuğum.
Gördün?
Çocuğum. Hadi. Hadi git. Aferin git aç. Delikte aç. Türk de inşallah sarıyı almıştır. Hemen bitirirsiniz.
Bana deyince ne yapacak?
Kız açsana ha.
Abone deyince ne yapacak?
Aa bak pil de oradaymış.
Abone deyince ne yapacak?
Pil sende mi kız? Pil sendeyse git aç. Pilini açtınız bravo hadi. Pili de açın sonra bunu alın aferin. Git kız sen de deliye. Kız gitsene. Ay Allah'ım yarabbim. Kızım ne oyalanıyorsun, deliye gitsene. Oradan geçiş vardı, oradan gidebilirdin. Neyse. Arkadaşlar diyeceksiniz millete akıl verme falan. Yani millete derken çocuklara akıl verme. Evet. Cidden çocuklara ben akıl vermeyeyim. Ben öldüm çünkü. Aferin kız. İyi gidiyor lan. Kız bu. Lan ne ya? Bu kız iyi gidiyor bak. 10 dakika olmuş. Arkadaşlar 5 dakika donduralım. Bu bitince geri açacağız. Arkadaşlar bitirdiler neredeyse.
Evet.
Şu kız çıksa.
Ya sıkıldık çıksana.
Sen oradaki erkeği niye bekliyorsun? Yürüdüm yürüdüm.
Ama erkek ölmüş.
Kız sen de çık da hadi.
Evet.
Kurtulak. Hadi 8, 7 hadi ha.
Hı.
Ay, şu anda bir maç yok ama. Yalan atmayın.
Evet ya.
Heh.
Çünkü senin yanında çıkıyorum ben.
Benim üstümdesin sen de. Ama ben de en yan yana olduk.
Evet. Hı?
Ne?
Ne?
Bir şey yok. Ha, tamam.
Ay o çocuk güzelmiş ha. İşte.
Oy verin lütfen. Şimdi değil anne, şimdi mi veriliyor?
Ay şu camdan örümcek olmayayım.
Yani ben örümcek olmak istemiyorum. Alvin olsun.
Hayır, şu canavar olacaksın, şu can, şu can, beni seviyorsun.
Lütfen. Ben de gelecek. Ama bu kadar da olur ya.
Arkadaşlar o zaman bu son tur olsun. Benim moralim kaçtı.
Evet.
Ana. Ya başlamayın ben daha gelmeden.
Ama
20 saniye var ama.
Ama bütün çocukları ben tek kayacağım menüye.
Öyle yapacağım zaten. Başka nasıl yapabilirim? Arkadaşlar bu son tur olsun, ben çok sıkıldım örümcek olduğum için.
Evet, bu arada sürekli bekliyoruz.
Evet ben çok küstüm bu oyuna artık yani. Ama 4. bölümünde isterseniz çekebilirim. Yani sizin isteğinize bağlı, benim isteğime değil. İsterseniz çekerim yani. İstemezseniz ne olur. Burada sizin çok işiniz olacak.
Burada.
Selam.
Ama beni yeme.
Selam.
Beni yeme.
Selam çocuklar. Enes, Enes gel buraya.
Enes mi?
Evet Enes.
Aa, Ceren'in Enes'i.
Enes boş ver sen. Gel kız.
Aa, ama.
Ay. Aynen artık yedim. Yemedim. Neyse siz görürsünüz şimdi. Ha, bombayı da daha kurmamışlar. Güzel. Şuraya bir... Ya havaya. Buradan gelip böyle yakalanmayacaklar. Neyse yeşili de açmamışlar. Kız siz ne yapıyorsunuz? Arkadaşlar hiçbir şeyi açmamışlar ya. Daha doğrusu aç. Enes gel. Gel buraya.
Merdiveni açmışlar.
Neyse.
Çıkardık ki.
Aa, bir dakika siz görürsünüz. Buradan atlayacağınızda hasret. Alın size. Ben de geçemiyormuşum. İşte böyle olur. Yakalarım işte.
Ya bir de ağ koymuş ya.
Alvin gel gel.
Abba.
Alvin gel cidden geleceğim.
Abba. Abba.
Allah sen misin?
Git. Evet.
Gittim.
Ya gidemiyorum.
Gidemedim. Evet çünkü orayı açmadılar. Merhaba, selam Enes. Kaçma, buraya gel. Ya sen ben içerideyken bütün ağları açmışlar. Gıcıklar. Enes'i yesem çok iyi olacak da. Bir yiyemedim. Neyse burada bekleyeceğim. Burayı açacaksınız daha. Hadi gelsenize. Selam.
Hadi gelin.
Gel.
Korkuyorsunuz.
Gel Enes gel seni saklayayım.
Korkaklar. Korkaklar.
Gel Enes seni saklayayım ben.
Hadi bakalım.
Enes gel seni saklayacağım.
Selam. Alvin 2 kişi kaldınız.
Ama bir tane daha var, bir tane daha.
2 veya 3 kişi kaldınız. 3 kişi kalmışsınız.
Aa, tamam.
Saklanıyor musunuz? Yukarıda mısınız?
Enerjiyi buldum.
Ne? Aa, ay!
Ah, Abla.
Alvin ben de hep seni yakalıyorum ama. Enes gel buraya.
Bahçe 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 ya.
Buraya kaçtı ya. Arkadaşlar Enes'i yesem çok iyi olacak. Ben Enes'i yemek istiyorum arkadaşlar. Şu anda tek isteğim bu. Enes'i yemek. Bu arada bu videoyu izliyorsa lütfen yemek istiyorum onu. Yakaladım.
Bu müdahale kadın ki abam da onları yiyeceğim.
Yedim Alvin. Bir tek sen kaldın.
İki kişi daha var.
Hayır, bir kişi çıktı oyundan gözümün önünde.
Ama iki tane var.
Oo! Bir tane daha mı var?
Evet.
Ay ben combo ya, siz combo mu yaptınız ben diyorum ya. Merhabalar.
Abba!
Alvin. Heh. Asya diye bir var, onu yiyeceğim.
Ama orada da kaçıyor kaçıyor kaçıyor.
Tamam Alvin sen onun peşinde geç sadece. Abi bir kişi daha yedim.
Ama gidiyor. Ama gidiyor.
Al 2 kişi kaldınız. Ne oldu şimdi? Aşağıda neredesiniz siz?
Tamam.
Ön bahçede misiniz?
Ama çocuk aşağıda.
Ön bahçede misiniz?
Aşağıda çocuk. Ay çocuk evde. Bir tane daha var.
Tamam. Ne?
<laughs>
Ya ne yapıyorsunuz siz? Nasıl giriyorsunuz? Arkadaşlar girmeyin ya. Yeter. Girmeyin de şu oyun bitsin artık. Sıkıldım yani, cidden çok sıkıcı. Bayağı sıkıcı arkadaşlar örümcek olmak. Ben şu anda keyfini oynuyorum sadece. Aa, burayı da mı açtınız ya? Önümü göremiyorum. Heh, zor gördüm. Şimdi siz sarı yere geleceksiniz daha.
Abi ne niye? Hadi.
Alvin Asel diye birini yiyorum.
Aşağı ne ya? Aşağı aşağı.
Hı? Alara yazıyor neyse.
Açmışlar.
Açamadılar. Canım.
Yok.
Gel gel hadi gel.
Abla.
Tamam ben burada bekleyeceğim. Sen git. Ben burada bekleyeceğim. Bir gelecek daha buraya.
Abla çekil.
Hayır.
Çekil.
Hayır. Alvin bana ne? Ben örümceğim, yiyeyim mi seni?
Hayır.
Arkadaşını buraya getirirsen yemem seni.
Tamam. Gel kız.
Yoksa ikinizi de yerim.
Gel kız. Aa dur. Gel kız. Bomba yene. Gel.
Bombaya. Bombaya bombaya. Gel bombaya gidiyoruz. Evin içine değil bombaya. Hadi.
Geliyorum, ikinizi de yiyeceğim.
Anne. Ama bir çocuk daha.
Ya! <laughs> Alvin gel buraya, seni yiyeceğim maalesef.
Hayır, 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 hayır.
Gel. Alvin küserim.
Anne. Hiç.
Alvin gel. Onlar yenilmiyor. Sen gel bari. Aa, Blink Lisa mı? Ya, Lisa'ya sinir oldum bak şimdi. <laughs> Yani derine.
Tamam gel.
Gel. Sen gel, ben niye geleyim? Sonra onlar kurtulacak, kaçacaklar. Gel buraya.
Yukarı gel yukarı.
Kurtulmanız için benim yanıma gelip şeyi almanız gerekiyor. Whoop. Merhaba. Birini daha yedim. Gel Alvin gel. Yoksa seni gelip yiyeceğim. Yani arkadaşını gelip yiyeceğim. En sonunda seni yiyeceğiz.
Arkadaşımı ye.
Getir yiyeyim.
Gel kız. Kız. Bak bunu şimdi yapacağım.
Alvin sen geliyorsun şimdi. 2 dakikam kaldı. Çabuk gel.
Tamam.
İnime gel. Ben inimde uyuyorum.
Kırmızı yere gel. Kırmızı yere gel. Kırmızı.
Sen gel. Hayır. Ben gelemem. Buradan ayrılırsam arkadaşım gelip kurtulur. Ve daha 3 ağım var.
Tamam ya.
Alvin gel lan.
Arkadan geliyorum. Arkadan geliyorum arkadan.
Tamam. Alvin sen gel gel.
Ah, ya bak.
Yiyeyim.
Ya gelemeyin ya. Kabam yok mu?
Oy.
Ya üstüme niye koyuyorsun?
Ya havaya koydum öbür ayı. Gelecek değil mi o Lisa?
Ama bir çocuk daha varmış ya.
Evet, bir kişi daha var. Benim ona oraya geleceğimi düşünüyor değil mi? Gelmeyeceğim. Ben buradan ayrılmayacağım.
Ya bak ya.
<laughs>
Ya bak gibi de sinirleniyor.
Havaya koydum, ben burada uyuyorum.
Sen orada mı uyuyorsun?
Hadi gelecek daha bu Lisa.
Yorganın mı o senin?
Evet yorgun. O Blink Lisa denen kız gelecek daha.
Adam nerede?
Aa, yakalanacak. Ben de onu yiyeceğim. Ya bu kadar basit. Ya da o da ölecek, ben de öleceğim. Ya bu kızlar da şuna bak ya.
O. Ya.
<laughs> Yeter. Yeter, yeter, yeter. Yeter. Yeter artık. Nazo çekme kendini bana bir teslim etme.
Ama senin evine girdi. Ama koş. Ah koş.
Ne olur, ne olur, ne olur. Yiyeyim, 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 yiyeyim. Hayır, hayır, hayır. Kaçtı.
Evet.
Ağım da kalmadı.
Ama orada içeride bir kişi.
Tamam, biliyorum.
Duruyor orada.
Mor anahtarı alamasın yer diye burada kalıyorum. 45 saniye kaldı. 45 saniye daha dayanırsam kaybedecekler. Hadi gelsenize korkaklar.
Ama örümcek var, ağ var diye.
Ha, korkaklar gelmiyorlar işte. Biraz yaklaşayım. Bak, görmüyor değil mi? Görünmüyorum değil mi?
Hı hı.
Yeter artık, naza çekme. Kendini bana bir teslim etme. Aa. Hadi gelsenize ya korkaklar.
Ama evinde böyle duruyor niye?
Sana ne? Bunları yiyeceğim diye.
Hı.
13 saniye kaldı. Hadi dayanırım yani. 10 saniye. Aha. Aha, ne oldu, ne oldu? Hani gelecektin, ne oldu? Korkak gel. Hadi gel gel.
Ama ye onu. Ye.
Gelmiyor. Gel. Git hadi. Bir. Tamam. İşte. Kaybettiler. Arkadaşlar
Aa, yan yanayız.
bu son olsun demiştik. Hepinizi seviyorum. Size bye.
Görüşürüz yani. Bir tane daha.
Hayır.
Ya.
Hepinizi çok seviyorum. Sizlere görüşürüz diyorum yani şimdilik. Hepinize bye bye.
Bay bay. Ay arkadaşlar yanlışlıkla